Kolo Terrolica. Ey. Ey.
Oynamayan Fenerli olsun inşallah, hadi bakalım.
Portakal soyulur mu? Tadına doyulur mu?
Yih çocuğum benim.
Portakal soyulur mu? Tadına doyulur mu?
Doyulur mu ya? Doyulur mu?
Fener sana bir koysam Fizan'dan duyulur mu?
Doyulur mu Fener?
Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın?
Alamazsın bence ya. Sende o göt yok Fener.
Ekinler dize kadar, Fener gel bize kadar.
Gel kız hadi, bekliyoruz bak.
Ekinler dize kadar, Fener gel bize kadar.
Gel gel.
Sana bir şey göstersem kasıktan dize kadar. Al bunu alamaz mısın?
İsminin yarrağı kadar böyle.
Sen ne biçim delikanlısın? Çıktım taşın üstüne, açtım bacaklarımı.
İyi.
Çıktım taşın üstüne, açtım bacaklarımı. Altımdan geçen fener yesin taşaklarımı. Al bunu alamaz mısın?
İyi çocuğum benim.
Sen ne biçim delikanlısın? Ali'nin paraları işte yüz karaları.
Oyna, oyna, oynamayan Fenerli.
Ali'nin paraları işte yüz karaları.
Oyna, oyna, oynamayan Fenerli. Oyna, oyna, oynamayan Fenerli.
Bekareti bozunca ördü kasıkları. Al bunu alamaz mısın?
Oyna, oyna, oynamayan Fenerli.
Sen ne biçim delikanlısın?
Oyna, oyna, oynamayan Fenerli. Oyna, oyna, oynamayan Fenerli.
Armut dalda sallanır, sallandıkça ballanır.
Oyna, oyna, oynamayan Fenerli.
Armut dalda sallanır, sallandıkça ballanır.
Oyna, oyna, oynamayan Fenerli. Oyna, oyna, oynamayan Fenerli.
Fener'in ucunda ölü yar canlanır. Al bunu alamaz mısın?
Alamazsın, alamazsın.
Sen ne biçim delikanlısın?
Leğen gibi olmuştur o, iyi.
Bahçelerde börülce oynar gelin görümce.
Çok güzel oynarlar bahçelerde.
Bahçelerde börülce oynar gelin görümce.
Oyna kız.
Nasıl kalkmaz bu yarrak fener götü görünce?
Balta sapı gibi aynı.
Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın?
Alamaz, alamaz.
Gel gidelim hamama, otur benim kamama.
Gel gel.
Gel gidelim hamama, otur benim kamama.
Gel otur şöyle.
Seni sikerdim ama götün olmuş yalama.
Leğen gibi olmuş aynı, leğen leğen.
Al bunu alamaz mısın?
Sen ne biçim delikanlısın?
Delikanlı değil.
Fenerim kapı gibi, aspirin hapı gibi.
Gelene geçene açıyor.
Fenerim kapı gibi, aspirin hapı gibi.
Giren çıkan belli değil.
Akşamdan hazırladım mantanın sapı gibi. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın?
Oyna, oyna, oynamayan Fenerli.
Oyna, oyna, oynamayan Fenerli. Oyna, oyna, oynamayan Fenerli. Oyna, oyna, oynamayan Fenerli. Oyna, oyna, oynamayan Fenerli.